Bakara Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Ey inanıp güvenenler! Birbirimizi gözetelim demeyin. Bizi gözet deyin ve dinleyin. Kafirlik edenler için acıklı bir azap vardır. Kafirlik eden ehli kitap, kitaplarında uzman olanlar ve müşrikler size Rabbinizden bir hayır indirilmesini hiç istemezler. Allah tercih ettiği kişilere özel ikramda bulunur. Allah büyük lütuf sahibidir. Biz bir ayeti nesheder veya unutturursak yerine daha hayırlısını ya da dengini getiririz. Allah'ın her şeye bir ölçü koyduğunu bilmez misin? Bilmez misin ki göklerde ve yerde tüm yetkiler Allah'ındır. Allah ile aranıza girecek hiçbir veliniz, yakınınız ve yardımcınız yoktur. Yoksa size gelen elçiden daha önce Musa'dan talep edilene benzer bir talepte bulunmak mı istiyorsunuz? Kim imanını kafirlikle değiştirirse doğru yoldan çıkmış olur. Ehli kitabın, kitaplarında uzman olanların çoğu, inanıp güvenmenizden sonra sizi kafirler haline getirmeyi çok ister. Bunu gerçekler onlar için bütün açıklığı ile ortaya çıktıktan sonra kendilerinde oluşan kıskançlıktan dolayı yaparlar. Allah emrini verinceye kadar onlara göz yumun ve yeni bir sayfa açın. Şüphesiz Allah her şeye bir ölçü koyar. Namazı düzgün ve sürekli kılın. Zekatı da verin. Kendiniz için şimdiden her ne hayır yaparsanız onu Allah katında bulursunuz. Şüphesiz Allah yaptığınız her şeyi daima görür.